Terör devleti İsrail, Hizbullah'la olan savaşını siber dünyaya sıçrattı. Bölgesel savaşın kapsama alanı da büyüdü böylece. Cevaplanmayı bekleyen çok önemli sorular var. Bu saldırı nasıl gerçekleşti? Başka ülkeler için de böyle bir tehlike var mı? Türkiye'de de olabilir mi? Şimdi ihtimallere ve iddialara bakacağız.
Ülkelerin birbirine yaptığı saldırılarda dün yaşananlar bir milat oldu ve ilk şaşkınlığımızı artık bir kenara bıraktık, okları kendimize çevirdik. Çünkü bu artık bir milli güvenlik meselesi. Akla gelen ilk soru da şu: Türkiye'de aynı saldırıyla karşı karşıya kalabilir mi?
Peki patlayan çağrı cihazları Türkiye'de kullanılıyor mu? Açıklamayı Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu yaptı. Türkiye için herhangi bir risk yok dedi.
Çağrı cihazları özelinde Türkiye'de bir risk olmadığını siber güvenlik noktasında ilk 10 ülke arasında olduğumuzu söyleyebilirim. Endişe etmemiz gereken bir durum olmadığını söyleyebilirim. Ülkemizi ne kadar millileştirirsek, ne kadar yerlileştirirsek kendimizi o kadar güvende hissederiz.
Uzun vadede yapılması gerekense saldırı ihtimalini ortadan kaldırmak. Bunun için de yerli ve milli cihazların üretilmesi şart.
Teknolojinizi o ülkeye soktuğunuzda Truva atını siz o ülkeye sokmuş oluyorsunuz. Kaleyi içten fethetmiş oluyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.